Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarımızın dil ve iletişim becerilerini desteklemek için evde nasıl ipuçları kullanabiliriz? Dil gelişimi otizmli çocuklarda genellikle biraz daha farklı bir seyir izler. Bazı çocuklar hiç konuşmayabilirken bazıları tek sözcüklerle, bazıları ise sınırlı cümlelerle iletişim kurabilir. Ancak her çocuğun kendine özgü güçlü yönleri vardır ve doğru tekniklerle, küçük adımlarla büyük gelişmeler sağlanabilir. İşte bu noktada biz yetişkinlerin, yani sizlerin çocukla kurduğunuz günlük etkileşimlerde kullandığınız yöntemler büyük önem taşır. Şimdi sizlere bilimsel olarak etkili olduğu kanıtlanmış ve günlük yaşamda kolayca uygulanabilecek 8 farklı ipucu sunma yönteminden bahsedeceğim. Her biri çocuğun konuşmaya başlamasına veya konuşmasını geliştirmesine yardımcı olabilir. Bu yöntemde çocuğunuza iki ya da daha fazla seçenek vererek seçim yapmasını sözel olarak ifade etmesini teşvik ediyoruz. Diyelim ki ara öğün zamanı geldi. Ona şöyle söyleyebiliriz. Elma mı istersin, muz mu? Eğer çocuğunuz işaretle ya da bakarak cevap verirse hemen o kelimeyi tekrar edin. Aa, muz dedin, muz istiyorsun. Al bakalım muz. Ve daha sonra modelleme yaparak ekleyebiliriz. Hadi birlikte söyleyelim. Muz. Bu yöntem hem dikkatini toplamayı sağlar hem de kelime haznesini arttırmak için çok iyi bir başlangıçtır. Çocuğunuzun söylemesini istediğiniz kelime ya da cümleyle ilgili ona soru sormak da çok etkili bir ipucudur. Yani doğrudan ne istiyorsun, bu ne, kim geldi gibi kısa ve net sorular sorabilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Çocuk cevap vermekte zorlanıyorsa hemen cevabı verip model olmaktan çekinmeyin. Mesela çocuk resimli bir kitaba bakıyor ve kedi resmini işaret ediyor. Bu ne diye sorun. Söylemezse siz model olun. Kedi, bu bir kedi, hadi birlikte söyleyelim gibi. Geciktirme, çocuğun iletişimi başlatması için ona zaman tanıma tekniğidir. Yani çocuğun yapmak istediği bir şey var ama siz hemen müdahale etmiyorsunuz. Örneğin çocuk su bardağını uzattı. Hemen suyu doldurmak yerine birkaç saniye bekleyin. Bakın size ne söylemeye çalışıyor. Bu bekleme anı çocuğa şimdi bir şey söylemem gerek mesajını verir. Söylemiyorsa su mu istiyorsun, hadi su de şeklinde modelleyebilirsiniz. Bu teknik çocuğun iletişimi başlatma becerisi için çok kıymetlidir. Bu yöntem genellikle hikayelerde, şarkılarda ya da sık tekrar edilen cümlelerde kullanılır. Cümleyi ya da melodiyi yarım bırakın ve çocuğun tamamlamasını bekleyin. Örneğin mini mini bir kuş donmuştu pencereme deyip boşluk bırakıp çocuğun tamamlamasını bekleyebilirsiniz. Çocuk tamamlayamıyorsa cevabı söyleyin ve tekrar etmesini isteyin. Bu dili tahmin etme ve kalıp öğrenme yetisini geliştirir.
Bazı çocuklar henüz ne söylemeleri gerektiğini bilmiyor olabilir. İşte burada sözel model devreye giriyor. Mesela çocuk oyuncağı gösteriyor ama ismini söylemiyor. Siz diyorsunuz ki kamyon de, bu bir kamyon. Sen de söyle, bu bir kamyon diyerek tekrar etmesini isteyin. Bu yöntemle yeni kelimeleri tanıtmak, tekrar etmek ve pekiştirmek mümkündür. Çocuklar tekrar eden kalıpları daha kolay öğrenirler. Bu yüzden günlük yaşamda sabit ifadeler kullanmak çok önemlidir. Örneğin hadi şimdi ellerini yıkayalım, su aç, sabun al, köpürt köpürt veya yemek zamanı kaşığı ağzına al, götür gibi ifadeleri her gün aynı şekilde söylemek çocuğun dili yapı içinde öğrenmesini kolaylaştırır. Sözcüklerle birlikte jest kullanmak özellikle konuşmanın henüz gelişmediği dönemlerde çok etkilidir. Baş sallamak, parmakla göstermek, el sallamak bunlar çocuğun hem anlamasını hem de iletişime katılmasını sağlar. Mesela merhaba derken el sallayın, hayır derken başınızı sallayın. Zamanla çocuk da bu jestleri kullanarak iletişime katılır ve sonrasında sözcükler de gelir. Bazı durumlarda çocuğun fiziksel olarak desteklenmesi gerekebilir. Örneğin çocuğun eliyle gösterme davranışını başlatmasına yardım edebilirsiniz. Ya da bir kelimeyi söylemesi için hafif fiziksel yönlendirme yapılabilir. Ancak bu ipucunu her zaman en son ve en dikkatli şekilde kullanmalıyız. Amacımız çocuğun bağımsızlaşmasını desteklemektir.